Bugün bulunduğumuz yer Pakistan'ın Sind eyaletine bağlı Cuda köyü. Maalesef görmüş olduğunuz üzere normalde çok verimli bir ova olan Cuda Ovası an itibariyle insanların evlerine dahi suyun içerisinden yürüyerek gitmesi veyahut evlerini kaybettikten sonra güvenli yerlere su içerisinde gitmesi gereken bir şehir haline gelmiştir. Şehrin ana arterini videoda görebiliyorsunuz. Şu anda insanlar suyun içerisinde gövdelerinin yarısına kadar suya batmış halde. Ülkenin dağlık taraflarında ise durum daha da vahim. Kayalar suyun verdiği kuvvetle beraber evleri, köprüleri yıkarak ilerlemiş. Bizler de Türkiye Diyanet Vakfı olarak ilk etapta bölgeye intikalimizden önce insani yardım malzemeleri olarak gıda ve hijyen paketlerinin bölgeye ulaşımını sağladık. Devletler arası oluşan iletişimde de Pakistan'da insanların ihtiyacına, kullanımına sunulmak üzere Türkiye'den yardım trenleri çıkmaya başladı. Yine yardım trenleri vesilesiyle de çadırdan hijyen paketine, gıda paketine aynı yardımlarımızı, Türkiye'deki hayırseverlerimizin yardımlarını buraya ulaştırmaya çalışıyoruz. Şimdiden yaptığınız, yapacağınız yardımlar için teşekkür eder. Size Allah'a emanet ederim. Selamünaleyküm.